Evet çocuklar, hepinize merhaba. Bugünün Türkçe metni Geceyi Sevmeyen Çocuk. Diğer derslerinizde olduğu gibi ben size kısa kısa bilgiler vereceğim. Ama öncesinde Türkçe kitaplarınızdan bu metni bir kere okumanızı istiyorum. Sonrasında etkinlikleri yine en güzel yazınızla ve kendi cümlelerinizle doldurmanızı istiyorum. Evet çocuklar. Uyumanın öneminden biraz bahsedeyim size. Evet, gün boyunca vücudumuzda, beynimizde yoruluyor çocuklar. Ve bizler dinlenme ihtiyacı duyuyoruz. Eğer dinlenmezsek enerjisiz kalırız ve çabucak hastalanırız. O yüzden uyku düzenimize dikkat ediyoruz çocuklar. Burada 3 tane kelime vermiş bize. Evet, bu kelimelerin anlamlarını tahmin edip uygun boşluğa uygun bir şekilde yazmanızı istiyorum. Evet, masal kelimesini daha önce öğrenmiştik. Hatta masalla öykünün arasındaki farktan bahsetmiştik değil mi? Şimdi biraz hatırlayalım. Masal, insanların uydurduğu, insanların oluşturduğu, içerisinde olağanüstü varlıkların ve kahramanların yer aldığı ve çocuklar sözlü olarak da kulaktan kulağa yayılan bir anlatım türüydü. Evet, uyuyakalmak, uyuyakalmak, aniden uyumak. Yıldız, yıldız neydi çocuklar? Evet, gökyüzündeki ışıklı gök cismi. Şöyle de diyebiliriz, çekirdeğindeki enerjiyi uzaya ışınım şekilde yayan ışıklı gök cisimleri dersek daha doğru ve güzel olur çocuklar. Şimdi burada sorularımız var. Hemen sorularımıza geçelim. Çocuk neyi hiç sevmiyormuş? Evet, çocuk geceyi hiç sevmiyormuş. Annesi geceyi sevdirmek için çocuğa neyi göstermiş? Evet, yıldızları göstermiş. Annesine göre çocuğun büyümesi için ne yapması gerekiyormuş? Uyuması gerekiyormuş. Çocuk annesiyle hangi arkadaşlarının yıldızlarına bakmış? Hatırladınız mı? Emre, Ercüment, Volkan ve Serkan. Evet, uyumadan önce annesi çocuğa ne anlatmış? Evet, uyumadan önce annesi çocuğa masal anlatmış. Evet, en güzel yazınızda yazmanızı istiyorum. Şimdi masal ve hikaye okumanın çocuklara ne gibi faydaları var? Bunları ailenizle birlikte tartışacaksınız. Ama önce ben kendi fikrimi söyleyeyim size. Masallar çocuklar mutluluk, dostluk, iyilik gibi kavramları işlediği için, somutlaştırma da olduğu için çocukların anlamasını kolaylaştırır ve daha kolay öğrenirler. Ayrıca çocuklar sizler hayal gücünü geliştirmiş oluyorsunuz masal okuyarak ve dinleyerek ve masal dinleyerek dinleme becerinizi geliştiriyorsunuz. Masal anlatan kişiyle de aranızda sıkı bir bağ oluşuyor ve güven duygusu arttırıyorsunuz çocuklar. Ve güzel vakit, her şeyden önemlisi masal dinleyerek çok güzel vakit geçiriyorsunuz. Evet, burada çocuklar, burada sizler kendi bilgilerinizle, daha önce kütüphaneye üye olduğunuz zaten biliyorsunuz. Bilgilerinizi buradan oluşturuyorsunuz ve üye kayıt formunu oluşturuyorsunuz. Ve velinize imzalatıyorsunuz.
Evet, geldik 5. etkinliğimize. Burada kelimeler vermiş bize. Bizler de eş anlamlısını bulup boyuyoruz, işaretliyoruz. Ad, isim. Teklif, öneri. Nehir, ırmak. Eksik, noksan. Sağlık, sıhhat. Sonbahar, güz. Güç, zor. Sınav, imtihan. Özür, mazeret. Mutluluk, saadet, kuşku ve şüphe.